Biz bu tehdidi ortadan kaldırmak için buradayız. Nerede o?
O kaçmış.
Polis kruvazörlerini bulmaya çalışıyor.
Şey ya, kırmızı olan aldı.
Hangi çirkin gezegeni hedef aldın bakalım?
Yıldız kayıyor. Tek dileğim bir arkadaş. Çok iyi bir arkadaş.
O da ne öyle? Bu Mayıs'ta.
Çok şirin ve pofuduk.
Sorumluluğu sende, tamam mı?
Söz veriyoruz.
Evet. Stitch'le tanışın.
Çabuk içeri gir.
Hayır. Tut şunu. Hey, ne yapıyorsun? Masada köpek yasak.
O gerçekten köpek mi?
Hmm, evet.
Ay, bu şey artık gidiyor.
Ohana aile demek.
Hayır.
Ailede kimse geride bırakılmaz ya da...
Unutulmaz.
Stitch yaramaz.
Bazen aileler kusursuz olmaz. Ama bu aile olmadıklarını göstermez.
Abile.
Yaklaştım. Bence o içilecek bir şey değil.
Ajan Cobra Bubbles bir mavi köpek yakalayacak.
Hayır, dur!
Lilo ve Stitch.
Hayır. Şimdi üçe kadar sayacağım Stitch. Bir.
yirmi üç Mayıs'ta sadece sinemalarda.